Bu cuma kimseye söz vermeyin temalı indirimiyle bir alana bir bedava ürünleriyle Migros yirmi altı otuz Kasım tarihleri arasında indirime girdi. Züccaciye ürünlerinde indirim var. Fiyatlarını gördüğünüz üzere bu ürünlerden iki tane aldığınızda o etiket üzerindeki fiyat geçerli olacak. Porselenlerden tencere takımlarına, salata kaselerine, makarna kaselerine, çerez tabaklarına, yemek takımlarına, tavalara, aklınıza gelebilecek her türlü üründe bir alana bir bedava mevcut. Hatta bazı ürünlerde yüzde elliye varan indirimlerde mevcut. Ben sarımsak ezici ve fındık kıracağa ihtiyacım vardı. Ondan aldım. Beslenme kutuları da mevcut. Termoslar. Bu arada beş M Migros'lara giderseniz daha fazla seçenek bulabilirsiniz. İndirimden faydalanıp beni etiketlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. İyi alışverişler. Ayrıca yeni yıl temalı kahve fincanlarıyla harika bir hediye seçeneği de mevcut.